17.200 mü bugün asgari ücret, bunun altına düşemeyecek.
Tamam.
Devlet de o ödemeyi yapacak. Çünkü manav işletiyor adam köşede. Yanında bir tane eleman çalıştırıyor. 15 bin lira verse devlet tepesine binip canını okuyor onun. Neden 17 bin lira vermedin? Sebep 15 binle geçinilir mi kardeşim diyor. Bunun bir alt sınırı var diyor. Devlet kendi emeklisine bunu yapmıyor. Bu bir zorluk. Ama tabii bu sefer hemen şey tartışması başlıyor. Efendim 17 bin lira yapmam için Erdoğan dedi ki 680 milyar para lazım. Önce 1.2 dedi, yanlış hesaplamış, 680 milyar para lazım. Burada bir standart cevabı söyleyeyim. O para var. Örneğin geçen sene Erdoğan'ın affettiği toplam vergi bu kamu müteahhitlerinden, otoyol inşaat yapan, yani çok büyüklerden, öyle esnafın falan değil, kesinleşmiş ödenmek üzere tahakkuku çıkmış verginin 666 milyarını affettiler. Neden? Teşvik adı altında. Bir kere o para var. Bu bir tercih. Erdoğan, bugünkü hükümet o parayı zengin müteahhitlere verdi, krizi aşsınlar diye. Ben olsam emekliye verirdim. Cumhuriyet Halk Partisi emekliye.
Ha, tamam.